ŞANLIURFA Suruç bölgesinde 275 dekar sarımsakta hem topraktan hem yapraktan yaptığımız uygulamaların neticesini görmek için hasattan kısa bir dönem önce sarımsakları kontrol edip sarımsağın sahibiyle söyleşiye geldik. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam Zahir abi.
Nasılsın Müslüm?
İyiyim abi, Allah razı olsun.
Allah muvaffak etsin.
Amin.
Şimdi Şanlıurfa bölgesinde hem sizin Mezra bölgesi ve Suruç bölgesi sarımsak bölgesi.
Aynen.
Biz burada arazinin tümüne hem yağmurlamayla hem de holderle söylediğimiz periyotlarda uygulamalarımızı yaptık.
Evet. Evet.
Şu anda hasata ne kadar var?
Hasata şu anda 20 ile 15, 20, 25 arası. Yani aynen.
15-20 ile güzel.
Yani her sarımsağın dönemine göre, havanın sıcaklığına göre. Sıcak olursa daha erken pişebilir. 15 gün kısa bir süre olabilir.
Eyvallah.
Biraz soğuk giderse 20-25 günü bulabilir.
Güzel.
Evet.
Şimdi öncelikle sizin sarımsaklarda şöyle bize bir sarımsak bir çeksene sana zahmet.
Sarımsaklar şu anda, evet, şu anda çok sağlıklı durumda.
Şöyle bir çekelim. Kendin çek. Şu an bir tane daha bize çek. Bize bir tane daha çek.
Çekeyim abi. İsterse yanından çekeyim.
Toprakta. Çek yakında, sıkıntı yok. Çek yavaşça. Heh, gelsin.
Şurası.
Şimdi sizin burada özellikle köklerde mantar hastalığı oluyordu.
Evet.
Yani pembe kök hastalığı dediğimiz, hatta Kastamonu'da da pürçek hastalığı diyebilirler.
Aynen. Küflenme. Tabii her ilin her yöresine göre değişiyor.
Her bölgeye göre değişiyor. Biz bu hastalığı gidermek için özellikle toprağa Asfogold ürününü uyguladınız ve beraberinde ana kalem Goldenes ve yosun.
Aynen. Evet. Aynen.
Bunların dışında başka sadece gübre girdik.
Gübre girdik. O da kendi insafiyetimize göre. Tabii daha buna değişik gübreler kullanabilirdik. Salma yaptığımız için.
Evet.
Özellikle bunu üre kullandık. Taban gübresi kullandık ama bunun yanında biz 15-40 ya da MAP daha iyi kullanabilirdik. Fiski olmadığı için, kaldırıp indirmesi zor olduğu için biz onları uyguladık.
Eyvallah.
Yine de bak
Eyvallah. Şimdi öncelikle sarımsağın şu 20 gün, 25 gün hasata kalan bir sarımsağın sertliği, hastalığı var mı, yok mu, kalite?
şu anda hiçbir şey yok abi. Şu anda çok sağlam. Bak şurada.
Yani şu an iki tane sarımsak bakın avucumuza zor sığıyor ve 20-25 gün hasatına var arkadaşlar.
Evet. 20-25 gün sonra bu iki taneyi bir tane düşün.
Eyvallah.
Yani her iki tane bir tane olacak.
Peki şu anda geçmiş yıllara göre bu kalite nasıl?
Kalite çok güzel. Yani eskiden kimyasalı kullandığımıza göre kimyasalda şu anda çoğu yerde sararmalar, bölge bölge sararmalar oldu.
Evet.
Bu sene bakın hiçbir yerisinde bölge bölge bir sararma yok.
Şu an şöyle baktığımız zaman her taraf tabiri caizse
Evet. Özellikle yağmur yağ.